Evet arkadaşlar, bugün de 3. ayın 18'i KABAK ÇEVLİĞİ köyüne geldik. Artık yavaş yavaş bahar gelmeye başlamış. Ekinler göceklenmiş, yani yeşillenmiş. Gelin şöyle hep beraber bir KABAK ÇEVLİĞİ köyünü bir gezelim bakalım.
Uf of cıgıl cıgıl akan bizim dereler, gülüm dereler. O cıgıl cıgıl akan bizim dereler, gülüm dereler. O suların seslerini özledim. Gideceğim gurbet artık özledim, özledim. Oy, oy, oy. Zoruma gelir buralarda takma pörükler da gülüm takma pörükler. Ben halam gülüm feslerini özledim. Gideceğim gurbeti özledim. Soruma gelir de takma perükler da gülüm hele ki takma perükler. Ben halam gülün feslerini özledim. Gideceğim gurbeti özledim, özledim, özledim. Bizim köylerde diyeceksin düğünü kardeş düğünü oy. Felek göstermiyor artık bize o günü, o günü, o günü, o günü, oy, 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 oy. Gurbet ellerinde vallahi bir beton yığını, gülüm bir beton yığını, oy. Ben harman yeni eski konağı özledim, gideceğim gurbeti özledim. Gurbet ellerinde bir beton yığını, kardeş şöyle ki beton yığını, oy. Ben harman yerine eski konağı özledim, gideceğim gurbeti özledim, özledim, özledim.
Kız olsun gurbet elden giderim, vallahi giderim. Zaten hep arada kaldı benim anam pederim. Bak anam pederim. Tarkon sularından iyice yandı ciğerim, gülüm ölem ki yandı ciğerim. Tarkon sularından vallahi yandı ciğerim, ölem ki yandı ciğerim. Ben yukarıdaki körpüleri özledim, gideceğim gurbeti özledim. Ah bu tarkon sularından yandı ciğerim, gülüm ölem ki yandı ciğerim. Ben yartmışı ben yiyece özledim, gideceğim gurbeti özledim, özledim.
Anlatma derdini senden beterim, beterim. Baykuş gibi viran bağda öterim, öterim. Bugün misafirim, yarın giderim, giderim. Ah belit o dağları özledim. Bugün misafirim, yarın giderim, giderim. Ah belit o dağları özledim, özledim. Göz aydın o navrunu özledim. Bir bayırı vardır gelir davarı, davarı. Kızlar kenger kazar geldi zamanı, zamanı. Şimdi eller aldı da telli sunamı, sunamı. Harman kaya o dilliyi özledim. Şimdi eller aldı telli sunamı, sunamı. Harman kaya o dilliyi özledim, özledim. Harman kaya o dilliyi özledim. Kuş konmuştur bizim tudun başına, başına. Ceyhun olmuş bak gözümün yaşına, yaşına. Gidersem de yüz süreceğim taşına, taşına. Üstü kaya ben evimi özledim, Gidersem yüz süreceğim taşına, taşına. Üstü kaya ben evimi özledim, özledim. Önü davun ben evimi özledim. Atmalıoğlu Kocaydara çıktı mı, çıktı mı? Lale sümbül mor menekşe vaktı mı, vaktı mı? Deli Hasan peteklere baktı mı, baktı mı? Tatlı balı taze yağı özledim. Deli Hasan peteklere baktı mı, baktı mı? Tatlı balı taze yağı özledim, özledim. Taze yağı tatlı balı özledim. Yıldırımım gurbet elde duramam, duramam. Divrik yamku gibi ben de bulamam, bulamam. Kimselerden de ben köyümü soramam, soramam. Murçungeyi Declekar'ı özledim. Kimselerden ben köyümü soramam, soramam. Ah beliti o dağları özledim, özledim. Ben köyümün dağlarını özledim.
Gayri o köylerden göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş. Görmedik kardeş. Ne havası tutar, ne suyu tutar. Bırakmaz bu şehir, herkesi yutar. Can dediğin ucuz mudur bu kadar? Düştük de kaldıranı görmedik kardeş. Görmedik kardeş.
O boyanın cilanın altı hepten dert yükü. Sonradan görme çoğu sırtında kürkü. Kapılmışlar popa, caza, bilmezler türkü. Kaval sesi, koyun sesi özledim kardeş. Yazılarda çelik, çomak oynardık. Yavan ekmek, kuru soğan ile doyardık. Eve geç geleni köyde kınardık. Çoluk çocuk eve gelmiyor kardeş. Gelmiyor kardeş.